Tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Programımız devam ediyor. Çocuk ve Biz programında 0 552 alan 552 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere mesaj ulaştırabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan da sorularınızı canlı yayında katılarak iletebilirsiniz. Görüşlerinizi de aynı zamanda. Evet hocam, Bitlis'in Adilcevaz ilçesinden yazıyorum. İki kız evladım var. 1,5 ve 5 yaşlarında ev hanımıyım. Kitaplarınızdan almak istiyorum. Hangilerini önerirsiniz? Buralara seminere davet etmek istiyorum. Bilgiye ağaç çok insanımız var. Çocuk yetiştirme konusunda Allah'a emanet olun demiş dostumuz. Buyurun.
Evet. Bu seminere davet etmek istiyorlarsa daha çok belediyelere gitmek suretiyle ve belediyelerin salonları var, imkanları var.
Hı hı.
Oralardan bence yardım alsınlar. Yani bir vatandaş olarak böyle bir şey düşünüyor. Çoğu insan bunu gerçekleştiremiyor. Maddi ve
Ama bir vakıf ve dernekleri varsa onun aracılığıyla da çağırabilirler değil mi?
onun aracıyla da evet.
Bir salon tutarlar. Uygun yine destek alarak belediyeden.
Tabii.
Yani bunun yolları var, kolay.
Kolay. Nitekim ben böyle söyleyince oldu.
Ailem Vakfı ile irtibat kurabilir, değil mi?
Evet, tabii.
Yani vakıf aracılığıyla.
Yani o tarz olabilir. Kitaplar olarak da bu anne babanın Çocuk ve Biz'le ilk böyle küçük çocuğu olanlar için Çocuk ve Biz'i tavsiye ediyorum. Arkasından hemen anne babanın çocuğa yaklaşımı kitaplarını. Tabii bizim genellikle kitaplarımız zaten çocuk aile üzerine. Diğer kitaplarımız da
Diğerlerini de alabilir. Kitap Tiryakili, görgü, Kur'an ve Sünnet ışığında görgü, Peygamberimizden dualar.
görgü, Kur'an ve sünnetten dualar.
Bunların hepsi aile hayatına yönelik anlamı olan kitaplar.
Evet, tabii.
Bunları alabilirsiniz. Nereden alabilirler? Eğer Bitlis'te yoksa Nesil Yayınlarından internetten sipariş verebilirler değil mi?
Tabii tabii.
O şekilde.
Evet, kitap şimdi kolay. Yani kitapçılar, bazı yerlerde kitapçıları söylüyorsunuz, getirtiyorlar.
Evet.
Bu yapamıyorsanız internetten de almak mümkün.
Evet, hayırlı günler. Oğlum hatalarını kabullenmiyor hocam. 10 yaşında tek çocuk. Öğretmenlere karşı hata yaptığında hep kendisini haklı görüyor. Aynı şekilde bana karşı da öyle. Ben sakin konuşuyorum, sözümü dinlemiyor. Sinirlendiğim zaman sözümü dinliyor. Ne yapmalıyım? Her konuyu çok tekrar ettiriyor.
Şimdi o zaman sinirlendiğim zaman sözümü dinliyor diyor ya, şöyle bir çözüm arayacak kendisine.
Evet.
Sinirlenmeden kendisini dinleme çözümü arayacak. Yani bugün sinirlendiği zaman dinler, yarın gücü yettiği zaman, ergenliğe girdiği zaman siz ne kadar sinirlenirseniz sinirlenin sizi dinlemez. Kapıyı çarpar çıkar gider.
O bakımdan diyalog kurmak suretiyle yani sevgi iletişimi. Burada tabii tek çocuk olmanın bazı verdiği zararlar olabilir kendisine.
Şöyle bir şey oluyor hocam. Tek çocuk olan çocuklarda yetişkinlerle kendisini eşit görüyor.
Evet.
Arkadaş gibi görüyor. Çünkü evde başka kardeş yok ya.
Evet.
Yani anne babanın arasında yaşıyor sürekli ve kendisini yetişkin gibi görüp değerlendiriyor. Bu yüzden de anne babadan kendisine gelen bir şey olduğu zaman onlarla yarışıyor havaya, rekabet içine giriyor.
Tabii yani anne baba zaten bir noktada sanki onun için çalışıyormuş gibi bir hava oluyor.
Öyle de oluyor.
Dolayısıyla çocuk kendisini ayrıcalıklı hissediyor. İşte bütün bunları hissettirmemek için böyle üçlü toplantılar yapmak suretiyle yani anne baba çocuk beraber aile toplantısı yapmak suretiyle sınırlar gösterilmeli. Yani evde neye göre hareket edeceğiz? Bütün bunlar kendisine belirtilmeli.
Bir de şöyle bir şey olmaz mı acaba? Çok yani sakin sakin sürekli uzun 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 açıklamalar yapmak yerine net, keskin, kesin talimatlar vererek bunu yapmanı istiyorum, bekliyorum şeklinde, yani net ve kısa talimatlarla belki daha yol alınabilir.
Tabii. Tabii. Yani diyelim ki yapmıyor. Hayır, ben istiyorum. Şu süreye kadar da bunun bitmesi gerekir deyip geçiver gitsin.
Evet.
Evet.
Peki benim iki oğlum var. Küçük oğlum 3,5 yaşında, hafif derecede otistik. Her gün 4 saat kreşe gidiyor, özel eğitim alıyor. Biz bu konuda ne yapabiliriz? Demişler. Yani bu çocuklarda şimdi güzel olan bir şey var. Üçü hafif otistik demiş ama kreşe gidiyormuş. Hem de özel eğitim alıyormuş. Çok güzel bir zamanda farkına varılmış. Çok televizyon ve tabletle baş başa kalıyor mu çocuğumuz, ona bakalım.
Tabii.
Çünkü bu çocuklar uyaran eksikliği yaşayabiliyorlar. Otistik, hafif derecede otistik diyorsa bu çocuklara yani mümkün olduğu kadar göz göze çalışmalar yapıp, çünkü odaklanmıyorlar ya göz göze, sohbetler etmek, dinleme eğitimleri vermek ve bunun yanında da mümkün olduğu kadar duyguların ifadesine çalışmak, duygu ifadesine kendiniz de şuna kızıyorum, öfkeleniyorum, sinirleniyorum, işte ya da mutluyum, sevinçliyim, üzülüyorum gibi cümlelerle duygularınızı hep ifade edin ben diliyle.
Evet.
Onun da ifade etmesine mümkün olduğu kadar zemin hazırlayın diyebiliriz.
Evet. Bu baba da mümkün mertebe çocuğuna zaman ayırsın. Yani beraber el ele tutuşsunlar, gezsinler, parka gitsinler.
Hı hı.
Yani çocuk baba ile beraber olmanın tadını alsın.
Evet. 11 yaş bir oğlum ve 8 yaş kızım var. Bunlar evde olunca çok sık birbirlerine çekişiyor, kavga ediyor. Hatta abisi bacısını dövüyor. Ne önerirsiniz? Dün böyle bir aslında sonu konuşmuştuk dünkü programımızda. Uzun uzun konuştuk kardeş kıskançlığına hani ne yapılabilir? Yine de dostumuz dünkü programımıza erişemezse kısaca cevaplandırırsak kardeş kavgalarıyla ilgili, yani dövüyor dedi mesela. Şöyle şunu demek anlamlı olur mu kardeş ilişkilerinde? Birbirinizle tartışabilirsiniz. Nasıl tartışılacağını da gösterin onlara. Yani tartışabilirsiniz, farklı fikirleriniz olabilir, duygularınız, düşünceleriniz farklı olabilir.
Tabii.
Birbirinizle tartışabilirsiniz. Kavga etmek, tartışmak serbest ama vurmak yasak. Kötü kelimede bulunmak yasak.
Yani tabii tabii.
Yani sınır koyun bu çocuklara.
Yani şöyle o zaman kendi öz eleştirimizi de yapalım bu arada. Ne yapması lazım annenin, babanın? Başka bir zaman, kendi kızdıkları zaman farkında olmadan çocukları dövüyorlar mı? Bir pat diye vuruveriyorlar mı? Bunu gözden geçirmeleri gerekir. Evde neler bizim evimizde yoktur? Mesela dayak yoktur.
Aile toplantısı değil mi?
Ha, evet, hakaret yoktur. Hakaret yoktur. Bağırma yoktur. Küçük görme yoktur. Yani ama tartışma olabilir.
Aşağılama, etiketleme.
Kendi iki kardeş arasında bazı görüş farklılıkları olabilir. Siz bunu kendi aranızda kibar kibar çözebilirsiniz diye onlara telkin etmek ve mümkün mertebe çocukları da meşgul etmek gerekiyor.
Evet, peki. Efendim hoş geldiniz. Ziya Bey, Siirt'ten arıyorlar bizi. Buyurun Ziya Bey.
Merhabalar, kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun.
Ya ben İbrahim Hocam merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Şu çocuğum için aramıştım, 14 yaşında. Bu ne laf anlatıyoruz da 10 dakika sonra tekrar değişiyor, bildiğini okuyor. Ne yaparsak edersek bir türlü olay gelmiyor, söz veriyor ama 10-15 dakika en fazla bir gün
Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet, biraz daha anlaşılması için daha net böyle yavaş konuşarak.
geçmiyor. Tamam hocam, tamam, tamam.
Ziya Bey, bir daha baştan alın sorunuzu.
Hocam 14 yaşında bir oğlum var.
Evet.
Şimdi 8. sınıfa gidiyor. Bayağı dik kafalılık var, sertleşme var. Ne desen aksini yapıyor. Alıyorum, konuşuyoruz karşılıklı. Tamam baba, olur baba, anne tamam. Bir gün sonra tekrar bildiğini okuyor ve tekrar etkisi geçiyor. Hiç dövmedik de şimdiye kadar. Hep güzellikle anlatıyoruz. Tamam, tamam, yine bir gün sonra tekrar agresif, tekrar aynı şekilde devam ediyor. Ne yapabiliriz? Mümkünse hocam izah ederseniz sevinirim.
Kaç çocuk var Ziya Bey?
3 tane hocam.
3 tane. Bu çocuğumuz en büyük mü?
En büyük 14 yaşında, kızım 9 yaşında, Talha var o da 4 yaşında. Anaokuluna gidiyor.
Tamam. Allah bağışlasın çocuklarınızı.
Allah razı olsun efendim.
Görüşürüz inşallah.
Teşekkür.
Hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. 15 yaşına gelmiş, hiç dövmemiş çocuklarını. Yani bu çok güzel.
Evet.
Dik kafalı diyor çocuğumuz diyor. Ne dersek aksini yapıyor. Açıklamada bulunuyoruz. O gün düzeliyor ama ertesi gün tekrar kendi bildiğini okuyor diyor. Biraz da yaşı gereği değil mi hocam?
Evet, tabii tabii.
Öyle bir şey de var. Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani bu ay mesela en küçük 4 yaşındaki çocuk katılamaz ama aile toplantısıyla karar aldıktan sonra biz bu çocuklar biraz da sınırlar ve kurallar bu yaşlardaki çocuklar için esnetilip tekrar düzenlenmesi gerekiyor. Yani sınırla ilgili bir sıkıntı var sanki. Yani çocuğunun sınırları deniyor, siz sınırı ikamesi yapmak durumundasınız gibi geldi bana. Ne dersiniz?
Evet. Şimdi bir kere çocuğumuzun çok aşırı bir kişiliksizliği yoksa, şöyle diyeyim, yani söz veriyor, tamam diyor, ikna oluyor ama ertesi gün gene cayıyor.
Hı hı.
Çok üzerine gitmeyelim çocuğumuzun. Yani fazla üzerinde durmayalım çünkü yaşının gereği 14 anladığım kadarıyla, ister 15, 14 olsun, 15 olsun çok fark etmez.
Hı hı.
Yani ergenlikle ilgili, yani şimdi ya ergendir geç gitsin demiyoruz biz.
Evet.
Burada ergene nasıl davranacağımız önemli bizim.
Hı hı.
Yani ergene daha çok onun olumlu taraflarını öne çıkararak diyalog kurmak ve hatalarına odaklanmamak çocuğun. Yani sürekli peşindeyiz sanki bazı yanlışları var. Onları görüyoruz, sürekli öne çıkarıyoruz mesela.
Sürekli konuşuyoruz.
Öyle değil.
Evet.
Ya baktık çok şey değil, yani zarar verici bir durum değil.
Hı hı.
Geç gitsin. Biraz hani kulak sıkma denilir. Biraz şöyle bakmak, acele etmemek, üzerine çok düşmemek tarzında ergen olduğunu unutmayalım.
Evet.
Bu bizim Gençlerle İletişim kitabını bence okumasında fayda var anne babanın.
Hı hı. Peki.
Gençlerle İletişim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun Lale Hanım, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya ben kızımla ilgili soracaktım. Benim kızım 15 yaşında. Lise 2'ye gidiyor.
Evet.
Geçen sene bazı sorunlar oldu. Yani bunu işte ne bileyim yani telefonda işte yani erkeklere mesaj atmalar okulda gelirken bazı sorunlar oldu. İşte bunu bize yalan söyledi. Korktu herhalde işte. Bayağı sorunlar yaşadım. Çok Sorunlar yaşadım. Şimdi bu sene de söz verdi. Anne yapmayacağım, etmeyeceğim. Geçen yine cuma günü yine bir olay oldu. İşte beni çağırdı, anne bir erkek takip ediyor işte. Gittim ben de. Ya sapık tipi var adamda. Kızım bana söz verdi. Anne yapmayacağım işte. Ben de tamam anneciğim, ben anlayışla karşılıyorum. Çocuksun, yapabilirsin. Şimdi büyük ablası var, evli kızım var. Bunu açtı telefonu, benim duymadığımı zannetti. Ablasına bir kızım daha var. O kadar kötü laflar, o kadar kötü kullandı ki o çocuğun ben var ya, yani bu çocuğu tekrar tekrar yüzüne vurmanın ne şeyi var? Ben ne yapabilirim? Neyse uzatayım da hocama soruyorum, nasıl davranabilirim?
Var mı sorunuz?
Ha, yok, teşekkür ettim.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
Tamam. Hayırlı günler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Ben lise 1'den beri oğlumla problem yaşıyorum. Şu anda 17 yaşında.
Evet.
Bir de işte gece yarılarına kadar dışarılarda arkadaşlarıyla söylediğimiz zaman evden kaçacağım, gideceğim işte. Arkadaşlarını daha çok seviyor. Kesinlikle lafımızı dinlemiyor. Babasıyla çok üzülüyoruz bu duruma.
Babamız nasıl? Çocuğumuza yakın davranabiliyor mu?
Çok yakın, çok iyi bir insan. Namazında, abdestinde o kadar olgun bir insan ki yani eşimi yani anlatmakla şey yapamam.
Çok fazla yumuşak mı peki babamız?
Evet, evet maalesef hep ben yani.
Hı hı.
Ben. Sürekli ben müdahale ediyorum. Çok olur, hep oluruna bırakıyor. Düzelecek. Yani hiç kesinlikle bir gün sesini çıkarttığını bile duymadım yani, görmedim.
Hı hı. Hı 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 hı. Tamam, tamam kardeşim.
Öyle. Öyle bir de sigara tek tek başladı.
Hı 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 hı.
Koktukça ben böyle bir başlarda çıldırdım. Çok şey verdim, tepki verdim.
Evet.
Ondan sonra diyor ki yani o bir şey değil diyor. Benim arkadaşlarım neler yapıyor diyor. Anneleri çok anlayışlı diyor. Sen ufacık bir şeye bu kadar çıldırıyorsun diyor bana.
Siz öyle demesine bakmayın.
Düşünsene yani.
Öyle demesine bakmayın bir kere. O konuda hani rahat olun.
Evet.
Tamam. Peki görüşelim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka soru almayalım canlı yayından değerli arkadaşlar. Hocam hemen hızlıca cevap verin. Başka sorularımız da birikti. Buyurun.
Bu 15 yaşında kızımız vardı değil mi?
Hı hı, Lale Hanım. Evet.
Telefonlaşıyor herhalde. Telefon mesajlarıyla.
Evet, telefonlaşıyor. Yani kendisinden çok yaşça büyük birisiyle de telefonla görüşmüş. Annesi tabii haklı olarak üzülüyor ve yani çok anormal bir durum tabii.
Tabii.
Baba sevgisi var mı burada?
Şimdi bu güzel. Yani burada babanın kızıyla iyi iletişim içinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Bazen baba sevgisi görmeyince, babadan nefret edince baba yerine koydukları insanlarla olmak istiyorlar. Yani esasında eş değil de baba arıyor adeta. Böyle olayımız maalesef piyasada çoktur. O bakımdan yani çok aşırı esasında biz ne kadar çocuklarımız kötü olursa olsun, ne kadar yanlış yolda olurlarsa olsunlar, tepkilerde yani bunu kabul etmediğimiz, çok kızdığımız, çok üzüldüğümüz bir noktada belli edip fakat aşırıya varan davranışlarımızın olmaması gerekiyor.
Evet.
Bunu bundan sonraki 17 yaşında herhalde anladığım kadarıyla oğlu olan içinler de söylüyorum.
Hı hı.
Yani ezilmeye gerek yok. Çocuklarımız aman evden kaçmasınlar, evde gitmesinler diye yavrum ben sana kıyamam havasına girmeyelim.
Hı hı.
Tam bunun tersi, gidersen git, defol, İstemiyorum senin gibi evlat da demeyelim.
Da demeyelim.
Çocuklar bizimdir. Yani sevgi ışıltılarını çocuklarımızın üzerinde mutlaka göstermeliyiz. Hangi durumda olursa olsun.
Hı hı.
Bunu bir vesileyle onlara biz hissettirmeliyiz.
Evet.
Ama küsmek, çocuklarımıza, bu çocuklarımıza darılmak, dövmek, aşırı derecede bağırmak olmamalı. Olmamalı. Mesela anne,
Ama babası çok yumuşakmış mesela burada.
o ikincisinin. Diğeri bence anne kız iletişiminin o gözden geçirilmesinde fayda var. Babayı söyledik. Anne kız iletişimi de şu. Anne öyle bir anne ki kızıyla sırdaş. Kızının bazı şeylerini biliyor, duyuyor, kimseye duyurmuyor. Annesi kendisine güvendiriyor. Güvendirdikten sonra da tehlikeleri gösteriyor. Kime? Kızına. Yani mesela bak yavrum, mesela şunu söylenebilir. Bu belli, çok aranızda yaş farkı var. Sen bu yaşlar daha 15 yaşındasın. Bu insanlar kötülükte tecrübeli insanlardır. Sana zarar verebilirler. Sana zarar vermesinden dolayı biz endişeleniriz. Anne baba olarak mutlaka endişeleniriz. O bakımdan sen görüşmelerinden benim haberim olsun tarzında konuşulmalı. Okuldaki devamsızlık durumu mutlaka takip edilmeli. Böyle bir güzel iletişim içinde olmalı. Mesela bu anne ve diğerleri bizim o Gençliğin Yol Haritası kitabını bir vesileyle alıp çocuklarına hediye etmeliler. Orada tehlikeye dikkat çekiyoruz çünkü.
Hı hı.
Yani diyoruz ki kızlar Aşık olmalarında, başkalarıyla bu erkeklerle görüşmelerinde daha çok duygu hakimdir. Onların nefsani arzularından dolayı olmasından çok duygusal olarak yaklaşırlar.
Hı hı.
Ama erkekler duygusal olarak yaklaşmayabilirler.
Evet.
Bu çocuklarımızın mutlaka bilmesi gelen bir durumdur.
Evet, peki. Hocam, çocuğum kreşe gidiyor. Kur'an'a geçmesine çok az kaldı. Çok hırslı, çok azimli. 4,5 yaşında. Ben bu kadar hırslı olmasını istemiyorum. Çünkü herkesten önde olmak istiyor. Nasıl anlatabilirim hırslı olmaması gerektiğini? 4,5 yaşındaki çocuk için söylüyor.
Biz 4,5 yaşındaki çocuklara Kur'an öğretilmesini tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Kim ne derse desin ben bunda ısrarlıyım.
Hı hı.
Çocuklarımız bu yaşta çok heves edebilirler. Çok böyle aferinler, törenler vesaireler hoşuna gidebilir. Ama bu çocuklar ileride cayıyorlar. Biz bu yaştaki çocuklarımıza bunu artık benim bu cevabından sonra nasıl kendileri yorum yapsınlar. Bu yaştaki çocuklarımıza ezbere
Evet.
dayalı ne yükleyebilirseniz yükleyin. Ama
Siz bir de kendinizi gözden geçirin. Çok hırslı mısınız?
evet, tabii,
Yani siz de bir konuda hırslıysanız çocuk da bundan etkilenir, değil mi? O çocuğa da yansır.
tabii, tabii,
Önemli olan başkalarını geçmek olmadığını, kendisini geçmek olduğunu bu yaştaki çocuk çok anlamasa da bunu empoze edebiliriz çocuğa, söyleyebiliriz, değil mi?
evet, evet. Hani yani bir noktada çok çocuğa ya olduğu kadar olsun yavrum tarzındaki bu havayı estirmek.
Evet. Evet, peki. Hayırlı günler. 13 yaşında çok çekingen, çok utangaç oğlum var. Yaşıtlarıyla arkadaş kuramıyor.
Yani evet,
Çekingen ve utangaç.
çekingen ve utangaç. Şimdi
Evet. Ön ergenlik döneminde.
evet, bu mümkün mertebe çocuklarımız, bu yaştaki çocuklarımızın arkadaşları olmalı. Arkadaş grubunun içine dahil etmenin yollarını aramalıyız. Şimdi şöyle bir endişe olmasın. Ya kime göndereceğiz artık çocuklarımızı da kandırıyorlar falan diye. Siz onu araştırırsınız. İyi arkadaşlar bulmaya çalışacaksınız mümkün mertebe. Bu çocuk neden utangaç sorusunu soracaksınız yalnız.
Yani çok utangaç olmasından hani çok endişe etmemek lazım, değil mi? Utanmak hayadandır, Allah'ın verdiği güzel bir duygudur. Utangaçlığa takılmayalım ama arkadaşlık kurmamasına biraz...
Tabii tabii. Yani mesela ev içinde bu çocuğumuza ödev verebiliriz. Aile toplantılarında mesela bir konu hakkında çalışmasını isteyebiliriz. Yani bir faaliyet içine mümkün mertebe Çocuğa bazı görevler yükleyebiliriz. Bu şekilde olabilir. Yani mümkün mertebe ama çocuk herhangi bir şey söylediği zaman mahcup ettik mi çocuğu mesela? Yani ailede utangaç insanlar var mı? Annede, babada, birisinde. Yani bu insanlar çocuğa örnek de olmuş olabilir.
Hı hı.
O konuda dikkatli olunmalı.
Çok ilginç bir soru geldi. Benim oğlum babaannesi gil evine götürmüşler. Yaklaşık bir aydır eve gelmek istemiyor. Arıyorum, telefonlarıma çıkmıyor. Benle konuşmak istemiyor. Çocuğum 4 yaşında. Ne yapmalıyım?
4 yaşında mı?
Evet.
Allah Allah.
Çok ilginç bir durum değil mi?
Tabii. Şimdi acaba çocuğa çok iyi böyle bakıp, çok ilgilenip, hatta rüşvet verip çocuğa, şöyle diyelim yani, al sana rüşvet.
Her dediğini yapıp.
Her dediğini yapıp, çok sempatik görünüp, anneden babadan uzaklaştırma
Burada başka şeyler var gibi geliyor bana. Çok net anlayamadım ben.
taktiği olabilir mi?
Evet.
Siz çocuğu dövüyor muydunuz? Çocuğu horluyor muydunuz? Onlar tam bunun tersi, çok fazla davranarak çocuğa iyi davranıyorlar mı? Bunun tabii altyapısını bilmemiz gerekiyor.
Evet hocam, son cümlemizi toparlarsak konumuzla ilgili de düzenli alışveriş konusunda taksitlendirme, kredi kartları tuzağı, alışverişe gidilmeyecek zamanlar, bunlar hep kalmış konuşmamız gereken başlıklar.
Kaldı, kaldı.
Şöyle toparlayarak son cümlemizi yayından çıkalım.
Şimdi bir kere şu anda yani memlekette şey var, yani terör vesaire bir sürü sıkıntılarımız var ama bir alışveriş terörü de var. Alışveriş hastalığı var insanlarda. Bir şeyi hiç unutmasın, beylere söylüyorum bunu. Eşlerinize sevgi ile ulaştırmakta geri durmayınız. Kadınların alışveriş hasta olmasının sebebi sevgi eksikliğidir. Kendilerini o şekilde doyurmak istiyorlar. Ama buna dikkat edin ve genel olarak da şunu söylüyorum.
Çok doğru.
İstek ve ihtiyaçlar arasındaki farkı mutlaka gözden geçirin. En son olarak da tüketerek tükenmeyin diyorum.
Evet, çok güzel. Tüketerek, tükenerek tüketmeyin diyoruz.
Evet.
Bir de belki aşırı duygusal ve yoğun olduğumuz zamanlarda alışveriş yapmayalım. Ne çok üzgün, aç, işte melankolik durumlarda, yani nötr olmak anlamlı herhalde, doğru.
Tabii.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Programlarımızın tekrarı cumartesi, pazar saat 19.10'da sizlerle birlikte olacak. Pazartesi, salı yine biz buradayız. Yerimizi alacağız stüdyolarımızda. Allah bize ömür verirse inşallah yine birlikte olma ümidi ve duasıyla yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.